Arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bir dakika boyunca Granny oynayacağız arkadaşlar. Sonra yayını kapatacağım ve eşyaları bulup arabayla kaçarken yayını açacağım arkadaşlar. Yine Granny evde yok. O yüzden her türlü kaçacağız. Evet, hiçbir şey yok. Bakayım. 24 25, tamam. Şunu hemen alak. Evet, bodrum katına gidelim. Şunu açalım. Şurayı da açalım. Hiçbir şey yok. Ha, buraya gelmişken bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Ha, şuraya bakalım. Ne çıktı? Oha! Cidden oha, buraya mı açıyor? Yok, burayı açmıyormuş. Arkadaşlar 59 60, ay 1 oldu arkadaşlar. Bir dakika oldu, şimdi ben yayını kesiyorum. Sonra geri açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun bir süreçten sonra bayağı bir süreç yapacağız. Kaçtık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız like atıp yorum yazmanız yeterli arkadaşlar. Bir de abone olduysanız bildiriminizi açın ki ve hem ben video attığımda size bildirim gelsin ve o videoyu izleyip yine like atın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.